Kadehime sitem dolduran meyhaneci, ayrılığıma zehir içtiğimden bu yana kesmiyor, kesmiyor senin zil zurna gecelerin beni. İçtiğim kadar konuşuyorum, içtiğim kadar ağlıyorum. Ne masaların muhabbetkar, ne de duvarların sevimli. Susuz, mezesiz takılıyorum. Sence, sence hızlı mı gidiyorum? Hani nerede insanların, nerede sandalyeye uykusunu gömen adam? Karanlığa göz koyduğum dipsiz gecede bu mum ışıkları da ne? Sevgiliye gel mi diyorlar, hayal mi görüyorum sence? Bakma öyle bölük pörçük, dur bir dinle içimden geleni. Of be adam, içtiğim kadar konuşuyorum dedim ya, dilim çözüldü yine. Hayırsızınki de iş miydi şimdi? Neyin gitmesiydi anlamadım ki. Söyle şu sakiye, yarım kalan yüreğimi idare etsin. Bugünlerde ben bende değilim. Yan masadan çiçek gönderen dostum intihar ettiği günden beri gündüzlerim derbeder, geceleri sendeyim, geceleri sendeyim, sende. Şiir Aysel Can Akgün.